Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün de sizlere güzel bir tarifle geldim. Kanalıma yeni gelenler için abone olup zil butonunu açarsanız daha kolay tariflerimize ulaşabilirsiniz. Bugün size reyhan soslu, kadayıflı muhallebi tatlımız var. Yapımına geçelim. Öncelikle kadayıflarımızı 250 gram kadayıfımızı tavada kavurduktan sonra biraz üzerine şeker çektik. Sosumuzu hazırlıyoruz. Bir bardak şeker, 2 kaşık un, 2 kaşık nişasta hanımlar, 1 paket vanilya, 900 gram sütle birleştirerek muhallebimizi pişireceğiz. Hazırlamış olduğumuz muhallebimizi önce bir kaba biraz yarısını alıyoruz hanımlar. Sonra kavurmuş olduğumuz kadayıfımızı içerisine serpiştiriyoruz. Üzerine geri kalan kremamızı da muhallebimizi de döküyoruz hanımlar. Bu tabağa tam ölçü oluyor. 20 santim kadar bir ölçüsü var. Gördüğünüz gibi kış yazdan koyduğum reyhanlarımı, doğal reyhan suyu hazırlamıştım. Onu da bir tencereye alıyoruz. 500 gramlık reyhan suyumuzu. İçerisine 2,5 kaşık nişasta, buğday nişastası koyuyoruz hanımlar. 2 kaşık, 3 kaşık, 2,5-3 kaşık kadar da şeker koyuyoruz. Daha çok tatlı olsun derseniz 3-3,5 koyabilirsiniz ama bu ölçü tam geliyor şeker. Bir pakette vanilya koyduktan sonra içerisinde topaklanmaması için bir karıştırıp sonra ekliyoruz suyumuza. Yine yazdan koyduğum narlarım dipfrizden çıkarttım. Sosumuzu döküyoruz hanımlar muhallebinin üzerine. Daha sonra iyice üzerine düzeltledikten sonra buzluktan çıkan narlarımızı da sularını alıyoruz biraz. Üzerine sos olarak, süs olarak kullandım. Siz de başka bir şey